Deli Divane. Sen de bir garipsin, zorluklardasın, bazen zorlu. Şu yanındaki de öyle, belki senden garip, deli divane. Bilirsin hatasını, kalbini, aklını, gönlünü, kimsesizliğini. Mum alevi yalnızlık yanar bazen hayat boyu. Çaktırmaz divane, saklar içinde. Vursa divane baltayı taşa, çarpar kendi yüzüne. Bir el daha versen vurmak yerine. Kaybolmuş tarihi, çaresiz yenilerde sadece seninle. Sen de bir garipsin, zorluklardasın, bazen zorlu. Şu yanındaki de öyle, belki senden garip, deli divane.